Evet. Herkes hazır mı?
Bir saniye. Arkadan nasıl oluyor?
Fotoğraf çekelim abi. Hazır güzel.
Aynen, fotoğraf çekelim başkanım.
Hazır böyle boşluk yakalanmış kaçırır mıyız?
Başkanım buyurun.
Nereden öyle başkanım?
Başkanım.
Belki de
Başkanım devamlı alabilir miyim?
belki de çok doğru yaptım.
Fotoğrafını saniye.
Başkanım buyurun.
Oraya çek.
Hazır
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır mıyız? Hazır. Mustafa abi
Ben hazırım.
Hazırım.
hazır mısın?
Evet.
Buyurun başkanım.
Eskişehir basınımızın değerli mensupları, çok değerli Eskişehirli hemşehrilerim. 1 Ekim 2024 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni dönem açılışıyla başlayan süreçle alakalı bilgilendirme toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle önceki gün gerçekleşen TUSAŞ'taki terör saldırısını lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyoruz. Bildiğiniz gibi 15 Temmuz 2016 tarihinde hain darbe girişimi akşamı millet iradesinin doğal refleksiyle adına Cumhur İttifakı denilen milli duruş yükümlülüğüne sahip bir ittifak kuruldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli'nin imza attığı protokol metninde Cumhur İttifakı sadece bir seçim ittifakı olmayıp Türkiye'ye yönelik iç ve dış kaynaklı hasmane girişimler karşısında milli ve ahlaki bir duruş ve bu çerçevede sürdürülecek tarihi bir birlikteliktir cümlesi yer almaktadır. AK Parti ve MHP birlikteliğinden oluşan Cumhur İttifakı'nın bu ülkede her kesim tarafından kabul edilen en büyük başarısı terörle mücadele kararlılığıydı. Sadece Türkiye sınırlarında değil, Irak ve Suriye üzerinde de Cumhur İttifakı kurulduğu günden beri aralıksız terörle mücadele operasyonlarını sürdürüyor. Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı, Zeytin Dalı, Pençe Kilit gibi operasyonlarda binlerce terör örgütü mensubu öldürüldü. ABD Afrin operasyonu istikrar sağlamaz. Dönemin CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Afrin işine girilmesini doğru bulmuyor. İYİ Parti, Afrin savaş senaryolarının tamamen karşısıdır.
HDP, Afrin ve Suriye genelinde savaş ve işgal politikalarına son verilsin diyordu hatırlarsanız o dönemde. ABD ve onun çizgisinde hizalanan bu partiler Afrin konusunda bu mücadeleyi önleyici duruş sergilerken terör örgütü PKK'yı Suriye'de ezme kararlılığını gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, güney sınırımızı terör örgütünden arındırma operasyonuna Afrin'le devam ettireceğiz. MHP lideri Devlet Bahçeli, ya Afrin yıkılsın ya teröristler yakılsın, ya istiklal ya ölüm, ya zafer ya son nefere, son nefese kadar şehadet haykırışıyla desteklerini göstermiştir. Bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin son bir ay içinde attığı adımlar, bazı uyarılar, bulunduğu çağrılar Türkiye'nin ana gündemindedir. Bilge liderimiz Devlet Bahçeli, tavizsiz terörle mücadeleden, şehitlerimizden, gazilerimizden ve Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünden yana olan duruşunun sahibi. Türkiye'de herhalde bu duruşu inkar edecek ya yok sayacak hiç kimse yok. Türkiye, Irak ve Suriye sınırları içerisinde gerçekleşen terörle mücadeleyi desteklemekte, terör örgütü PKK'ya yardım ve yataklık eden belli belediyelere kayyum atanmasında ve o belediye başkanlarının tutuklanmasında PKK'lı terörist Selahattin Demirtaş gibi terör eylemlerinde aktif rol almış sözde siyasilerin cezalandırılmasında zerre siyasi merhamet göstermeyen, taviz vermeyen bir partinin lideridir Devlet Bahçeli. Bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli son iki haftadır MHP grup toplantısında tarihi konuşmalar yaptı. Türkiye'de terör örgütü PKK'yı bitirmek ve Türkiye, Irak, İran ve Suriye üzerinde terör faaliyeti sürdüren terör örgütü PKK'yı parçalamak, birbirinden bağını koparmak olarak görebiliriz. Sağduyulu düşünen, vizyonu olan herkes bu ana omurga halindeki amacı zaten hissetmektedir. Gelin bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin son iki hafta içinde yapmış olduğu terörü bitirme odaklı açıklamalarını tekrar hatırlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle müzakeresi, görüşmesi, anlaşma yolları araması, yeni süreçlerin imal çabası sadece ve sadece terör örgütünün değirmenine su taşımak demek. Terör örgütünün taleplerine boyun eğmek, yeni saldırıların ve hain emellerin teşvik edilmesinden ve özendirilmesinden başka hiçbir işe yaramaz. Devlet terör örgütüyle pazarlığa tutuşmaz, müzakere etmez, sonuna kadar kıran kırana mücadele eder.
Türk kökenli kardeşlerimin bölücü terör örgütüyle hiçbir ortaklığı, benzerliği, yakınlığı, irtibatı ve ilişkisi yoktur. Terör çıkmazına saplanarak Türkiye'ye ihanet eden her kademedeki
PKK'lı militanlar için yegane çıkış yolu 1.
Terör eylemlerini
koşulsuz olarak derhal son vermek. 2.
Silahlarıyla dağdan inip
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmak. 3.
Türk adaletinin vereceği
hükme razı olarak cezalarını çekmek olacaktır.
15 Ekim 2024 MHP Grup Toplantısı. Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine ortak aklı çalıştırmaya, dürüst ve samimi adımlarla dış
değil, dayatmalara kapalı durmaya, bin yıllık kardeşliği daha da kuvvetlendirmeye ihtiyacı vardır ve olmalıdır.
Türkiye'nin sorunu Kürtler değil, bölücü terör örgütleridir. Terörün belini kırmak her şart ve durumda
görevimizdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölücü terör örgütünün emelleriyle birlikte imha etmeye muktedirdir.
Bu açıklamaların içinde terörist başı ve terör örgütünün
hedeflerini kutsayan, onların bölücü amaçlarına yol açan ve taviz veren, Türk devletinin terörle mücadele kararlılığını sekteye uğratan bir cümle bulamazsınız.
Tüm bunları yaparken kurduğu milli oyun terör örgütü
PKK'yı hem Türkiye'de hem de komşu ülkeler üzerinde yok etme düşüncesi taşımaktadır.
Bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin
geçtiğimiz hafta bu hedefi için Türkiye'ye getirilen, her türlü diyen terörist başı bu yurtun terörün bittiğini, örgütün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin açıklaması yapmıştır.
hizmete hazırım Geçtiğimiz salı günü de siyasi ironi
temelinde terörist başı
işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere sesleniyor. Şayet terörist başının
tecridi kaldırılırsa
gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde
DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın çağrısında bulundu.
Bu çağrı içerisinde
ne Kandil ne Edirne adresi, İmralı'dan DEM'e uzanan bu ağır ve tarihi terör sorununu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın cümlesiyle birbirine bağlı görünen terör unsurları içinde çok ince bir ayrım yapmıştır.
Bu ayrımı Türkiye ve
bölge üzerinde ABD ve İsrail taşeronluğunu yapan Kandil ve ezeli Türkiye düşmanı Yunanlılar anlamıştır.
Türk düşmanı Yunanlı
araştırmacı Nikos Mitsotakis,
umarım Türkler bu faşist
teröristin sahte kardeşlik çağrılarına kulak asmaz.
Bölgemiz tarihi
anlar yaşıyor. Türk devleti artık kimseyi kandıramaz.
Büyük Kürdistan geliyor. Bahçeli'nin çağrısının amacı PKK'yı
lağvedip Türklerin önünü almak, Büyük
Kürdistan'ı durdurmaya çalışıyor diyor.
Kandil'in sözde üst düzey yöneticisi Helil Ümit, Türkiye'de soykırımcı siyasetin mimarı olanlardan bir tanesi Devlet Bahçeli gidip DEM Parti ile böyle meclisin açılığında tokalaşmaları normal bir durum değil. Herkes anlamak istiyor. Anlam vermek için de bir tartışma yürüyor. Türkiye'de hareketimizin yönetiminden açıklamalar oldu. Şimdiye kadar açığa çıkan tablo şöyledir. Bir özel savaş oyunuyla daha karşı karşıyayız. Ben şunu söyleyebilirim. Devlet Bahçeli'nin bu girişiminden çok hayırlı sonuçlar beklemek gaflet olur. Öncelikle onu söylemek istiyorum. MHP'nin grup toplantısında tırnak içinde Önder Apo silahları bırakma çağrısı yapsın dedi. Yani gerçekten derler ya, günahını bile karşılıksız vermeyecek bir kişiliktir Devlet Bahçeli. Onu öyle bilmek lazım, tanımak lazım. Böyle hiç Devlet Bahçeli'nin güzellemesine de girişmemek gerekiyor diyerek cevap vermiştir. Kongre Gel Eş Başkanı Remzi Kartal, bu tür çağrılar büyük bir teşekküre ve memnuniyetle karşılamak tek kelimeyle gaflettir açıklamasını yaparak telaşlarını göstermiştir. Çünkü onlar da biliyor ki bu çağrı terörle mücadelede tavizsiz olan ve Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü her bedeli ödeyerek koruyacaklarını bildikleri MHP lideri Devlet Bahçeli'den geliyor. Bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin her iki konuşmasında baştan sona hiç atlamadan okuyan herkes görecek ki temel gaye terör örgütü PKK'nın varlığını Türkiye'de bitirmek ve bölgede parçalamaktır. Bugüne kadar Türk milletine kurulan tuzakları ve oyunları bozan, terör örgütlerini Türkiye üzerindeki hesaplarını deşifre eden, hangi adımı atarsa atsın belli bir zaman sonra haklılığını tescillenen yine odur. Siyasi menfaatleri için terör örgütü PKK'nın siyasi uzantılarıyla işbirliği ve ittifak yapanlar, devlet aklını anlayamamış gibi rol yapıyorlar. Oysa yerel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde beraber hareket ettikleri Kandil çok iyi anlamış. Dostlarına kulak verirlerse bilge liderimiz Devlet Bahçeli'yi çok net anlayacaklardır. Devlet Bahçeli elini zamanında uzatır, yumruğunu da zamanında sıkar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi sorularınızı alacağım. Buyurun.
Başkanım bugün şehit aileleri bir açıklama yaptı. Bu fikri düşünenleri kınıyoruz dediler.
Evet.
Şehitlerimizin kemiklerini sızlatmasın dediler. Siz de takip etmişsinizdir. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi 1 Ekim tarihi itibariyle Sayın Genel Başkanımızın uzattığı eli sonrasındaki demeçlerin hiçbir yerinde terör örgütü elebaşısıyla herhangi bir pazarlık şu bu söz konusu değil. Bizim dün deme bakış açımız neyse bugün de aynı. Bu uzatılan elin amacı gelin Terörle aranıza duvar örün, mesafe koyun, Türkiye'nin partisi olun. Dış kaynakların, Washington'un, Brüksel'in, başka merkezlerin aparatı olmayın. Bu çağrısıdır. Bu çağrının üzerine terörle mücadelede neler yapılması gerektiği adım adım anlatılmıştır. Ondan sonraki süreçte de biliyorsunuz Türkiye'de PKK'nın siyasi organizasyonu olan DEM her seferinde biz tırnak içinde belirtiyoruz, Önder Apo'yla birlikte hareket ettiklerini söylemişler. Eğer bu da şayet uygun görülürse, gerekli şartlar oluşturulursa, tecrit kaldırılırsa gelsin DEM'de konuşsun demiş. Bu meclisin vereceği bir karar. Bu bir siyasi ironidir. Bunu anlamayan arkadaşlara daha nasıl anlatalım? Türk düşmanı Yunanlı gazeteci anlıyor. PKK'nın Avrupa sorumlusu Remzi Kartal anlıyor. Kandil'in sözde sözcüleri anlıyor. Bu arkadaşlar anlamamakta neyi diretiyorlar? Bizim anlayamadığımız bu. Şehit ailelerini incitecek, gazilerimizi incitecek hiçbir hareketin içinde Milliyetçi Hareket Partisi ve bilge liderimiz Devlet Bahçeli hiçbir zaman olmamıştır. Bundan sonra da olmayacak. Bizim söylediklerimiz gayet açık, net. İsterseniz ilkokul çocuğuna anlatır gibi anlamayan arkadaşlara bir kez daha anlatalım. Terör örgütü mensupları silahlarını koşulsuz bırakacaklar. Türk adaletine teslim olacaklar. DEM silahlı terör örgütüyle arasına duvar örecek. Türkiye Partisi olacak. Bizim Kürtlerle, Kürt vatandaşlarımızla bir problemimiz yok. Türkiye'de Kürt problemi de yok. Eşit vatandaşlık problemi de yok. Türkiye'de terör problemi var. Biz yaşadığımız coğrafyada bunu görmek zorundayız. Bugün 30 kilometre ilerimizde Suriye'de, Rojava denilen bölgede ABD bayrağı altında, ABD'nin silahlarıyla, eğitmenleriyle, danışmanlarıyla 100 binin üzerinde adına YPG denilen bir ordu kurulmak isteniyor. Orada bir devletçlik kurulmak isteniyor. Bunu arkadaşlar görmekten imtina mı ediyorlar ya da gözleri görmüyor. Bunu iyi anlamak gerekiyor. Yaşadığımız coğrafya belli, sıkıntılı bir coğrafyada yaşıyoruz. Gazze'den başlayan hareketin nereye geldiği belli. Amerikan emperyalizminin Orta Doğu'da kendine yandaş ileri uç karakolu olarak bir Kürdistan kurma hayalini zaten hepimiz yıllardır biliyoruz. Buna müsaade etmemek için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Genel Başkan'ın bu açıklamalarından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın Tataristan Kazan'da BRICS toplantısından sonra hemen biliyorsunuz TÜPSAŞ'a bir saldırı oldu. Bu saldırının cevabını Türkiye Cumhuriyeti Devleti anında verdi. Dün akşam ikinci defa verdi. Bundan sonra da vermeye devam edecek. Biz her şeyi çok iyi biliyoruz ve görüyoruz. Anlamayan arkadaşlar herhalde anlamıştır. Doyurucu bir açıklama olmuştur. Evet arkadaşlar, başka sorunuz?
Sizin yaptığınız açıklamaların İnönü şeklinde olduğu. Bununla ilgili ben görmedim ya da atlamış da olabilirim. Genel Merkez'den ya da Sayın Bahçeli'den sizin açıkladığınız yönde bir şey geldi mi?
Bizim şimdi siyasi tavrımız şudur Mustafa Bey. Öncelikle biz düşüncelerimizi yalın ve net olarak ifade eder. Sonra gelen tepkilerin hepsinin gelmesini bekleriz. Önümüzdeki günlerde Sayın Genel Başkan, Genel Merkez gerekli açıklamaları zaten yapacaktır. Bunu zaten görmemek için anlamıyorum. Yani gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Dün PKK'nın siyasi uzantısı denle kol kola girenler bugün bizi farklı şekillerde suçluyorlar. Ya da mevkidaşım Ferhat Bey, il başkanı anlamakta zorluk çektiğini söylüyor. Sayın Genel Başkanı Devlet Bey'in grup toplantısından sonra mevzuyu çok iyi anlamış, hatta el uzatarak size devlet vaat ediyorum demiş. Burada o cümleyi çekip alıp da bunun üzerinden başka bir senaryo mu kuralım? Bu kadar ciddi, memleket için gerekli olan bir konuda. Orada Sayın Özgür Özel'in ne anlatmak istediğini biz gayet güzel anladığımız için bunun üzerinden siyaset yapmıyoruz. Sayın Genel Başkan'ın o cümlesini çekip bunun üzerinden siyaset yapmak Eskişehir'deki siyaset seviyesine hiç yakışmıyor. Kendisinden çok daha farklı açıklamalar, çok daha farklı duruş bekler. Ya da dün Eskişehir'in Güzide işgal medyasında röportaj yapan İP'in il başkanının aymazlık, aymazlık, aymazlık dediği cümleler kullanıyor. Siz şehit yakınlarına milletvekiliniz küfrederken partinizden attınız mı? O zaman aymadınız mı? Ya da siz Türkiye'de ilk defa meclis çatısı altında Salim Ensarioğlu'nun gündeme getirdiği Apo özgür bırakılsın, ev hapsine mahkum edilsin çağrısını yaptığı zaman niye o arkadaşımızı meclise taşıdınız? Ya da önceki genel başkanınız Meral Akşener, Selahattin Demirtaş'ı sabah kahvaltıya çağırırken aymamış mıydınız? Bırakalım bu işleri. Türk yüzyılı için bizim terörle mücadelemizi bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Biz PKK terörüyle bu ülkede 40 yıldır mücadele ediyoruz. 30 binin üzerinde şehit verdik.
Gazilerimiz var, emanetlerimiz var. Maddi olarak baktığımızda bu 40 yıl içerisinde terörle mücadeleye 3 trilyon dolar kaynak aktarmışız. Biz Türk yüzyılı diyoruz, Türkiye yüzyılı diyoruz. Bunu gerçekleştirebilmek, bu hedefe ulaşabilmek için Türkiye'yi terörden arındırmamız gerekiyor.
Başkanım, sosyal medyada MHP'den çok fazla istifa eden var şeklinde algılar var ama.
Biz Sayın Genel Başkan'ın grup toplantısından sonraki süreçte de her gün çatı sistemimizden takip ediyoruz. Şu ana kadar herhangi bir istifayla karşılaşmadık. O sosyal medyada istifa açıklamaları yapan arkadaşlar daha öncesinde 1 Kasım seçimleri sonrasında defalarca partiden istifa ettiklerini açıklayan arkadaşlardı. Milliyetçi Ülkücü Hareket Genel Başkanının, liderinin emrindedir. Ne dediğini gayet iyi anlamaktadır. Bakın, bu siyasi bir mesele değildir. Siyasi bir mesele olsaydı, oy hesabını 3-5 oy devşirmek olsaydı Milliyetçi Hareket Partisi liderinin böyle bir açıklama yapmasını kimse beklemezdi. Onun için zaten herkes şokta. Bizim 1969 Adana Kongresi'nde Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in kuruluş manifestosunda söylediği bir şey var. Milliyetçi Hareket Partisi tüm siyasi partilerden farklı bir yönü var. Tüm siyasi partilerin birinci önceliği iktidar olmaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci önceliği devletin ve milletin bekasıdır. İkinci önceliği iktidar olmaktır. Sayın Devlet Bahçeli ile bu hareket aynı çizgide devam etmektedir. Sayın Genel Başkanımızın sık sık belirttiği gibi, hepimizin de iman ettiği gibi bizim siyaset anlayışımız önce bir devletin ve milletin, sonra partim, sonra bendir. Biz 3-5 fazla oy alacağız, 3-5 fazla koltuk alacağız diye kimseyle pazarlık etmiyoruz. Vatan, millet, beka konusunda kimseyle herhangi bir pazarlığımız olmaz. Genel Başkan'ın söylediği gayet net, açıktır. Duymak isteyen kulaklar duyar, görmek isteyen göz duyar. Ama siz sağırsanız, körseniz bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Ama biz bunu anlatmaya ve bunun arkasında sonuna kadar duracağız. Bilge liderimiz Devlet Bahçeli ne dediyse o. Milliyetçi Ülkücü Hareket'te bunun tartışması olmaz. Herkes genel başkanın ne dediğini gayet iyi anlar.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar.
Başkanım, fotoğraf alabiliriz.